Materyalimizin ismi kozalak eşleştirme. Kutumuzdan bir kozalak alıp dokunduktan sonra öğrencinin de dokunması ve masaya koyması istenir. Diğer kozalakları da dokunarak masaya karışık olarak çıkartılır. Bu materyalde dokunma duyusunu geliştirmek için gözler kapatılır. Öğrenciye kozalakların eşleri olduğu ve bunları gözleri kapalı olarak bulunacağı söylenir. Gözleri kapatıldıktan sonra öğrenciye bir kozalak verilir ve dokunması istenir. Diğer kozalaklar da tek tek öğrenciye verilerek ilk verilen kozalağın eşi olanı bulması istenir. Eşi olduğunu düşündüğü kozalakları iki eline alır ve yan yana masaya koyar. Diğer kozalaklar da aynı şekilde eşleştirilir. Eşleştirme bittikten sonra yanlış yaptığı varsa bunun eşini tekrar düşün diyerek tekrar yaptırılabilir. Eşleştirme bitirince gözleri açılıp baktıktan sonra tekrar yapmak isteyip istemediği sorulur. Eğer yapmak istemiyorsa kozalaklar kutuya koyularak yerine kaldırılır.